Son takımımız geliyor. Son takımımız, abi ismi mükemmel bu arada ya. Son takımımızı ben biraz anlatmak istiyorum. Olur mu? İzin veriyor musunuz? Normalde bütün takımlar önceden böyle hani bir şeyler yapan takımlardı. Son takımda ben dedim ki abi gelmek ister misin? Birine yazdım, ondan sonra dedim ki topla kendine bir takım topla ve bayağı birbirlerine Discord'dan oradan buradan yaza yaza bir takım oluşturdular. Dedim bana isim lazım, acil takım ismi vermeniz lazım. Ve verdiler abi. Zurna Dev geliyor. Huzurlarınızda Zurna Dev. Buyurun.
Evet, merhabalar. Ben Hasan.
Biraz daha yaklaşırsana.
Şimdi birçok kişi neden zurna diye soruyor. Şöyle ki bu arkadaşımız yemek yerken Atom'la mesajlaşıyormuş ve orada zurna durmuyormuş. Oradan geliyor isim. Eğer bu standın üstüne yazacaklarını bilselerdi ben izin vermezdim zurna olmasına. Her gelen garip garip bakıyor çünkü.
Bence çok iyi isim. Bence çok kaliteli. Kusura bakmayın, en iyi isim bence yani.
Dikkat çekiyor. Evet, oyuna geçecek olursak... oyunun modelleme kısmını Aytuğ Bey yaptı. Hikaye kısmında Ege bize yardımcı oldu. Ben de yazılım kısmını hallettim. Oyunumuzun konusu nostalji. Nostaljinin bir paradoksu var. Şimdi insanlar geçmişe çok ilgi duyabiliyor ama geçmişte günümüz gibi imkanlar olmamasına rağmen, yani geçmişte çok kötü şeyler olabiliyor ama insanlar gene de bunu seviyor ilginç bir şekilde. Ve bunu bir paradoks olarak tanımlamışlar. Biz de bunu çok seven bir arkadaşımızı yaptık. Şimdi bu arkadaşımız bir makine icat ediyor ve beynindeki geçmiş anıları canlandırmaya çalışıyor. Tabii bunu yaparken sonsuz bir döngüye takılıyor. Bu döngüden çıkmanın tek yolu da o anıyı tanımlayan bir öge bulmak. O ögeyi bulduğu zaman döngüden kurtulmuş oluyor. Bu şekilde.
Hani koydurtmam diyordun, adamlar başlangıcda da koymuş.
Umarım sesler vardır. Markus seslendirmeleri yaptı da.
Seslendirmeleri başka takımdan mı?
Evet.
Ses var mı?
Hatırladığımdan çok daha güzelmiş. Şimdiki evler aptal beton yığınlarından ibaret.
Geçmişe bir övgü var. Yani geçmişteki evlerin daha iyi olduğunu söylüyor. Ama baktığın zaman günümüzdeki evler geçmişteki evlere kat kat göre daha iyi. Şimdi bir eski anılarını hatırlatan bazı objeler var. Bu objelerle etkileşime geçtiği zaman geçmişe gittiğini belli etmek için piksel bir efekt ayarladık. Şimdi geçelim oraya.
Ah, futbol topu. Nasıl unutabilirim ki?
Burada karakterimizin bu anıyı hatırlatan bir obje bulması lazım. Bu objeyi bulamazsa sonsuza kadar bu koridorda takılmış oluyor.
Biraz psikopat bir karakter galiba. Değil mi?
Evet.
Nostaljiye bayağı takılı kalıyor. Kupa yok mu ya orada? Kupa yok mu orada?
Kupa dediğin boş bir kasedir.
Ha ben şey sandım, yok. Futbol topu ya şimdi. Belki onunla ilgili bir kupadır sandım.
Keşke o günlere geri dönebilsem.
Evet, objeyi aldığımız zaman da tekrar normal zamana geri dönüyor ve objesini evine yerleştiriyor. Şimdi bir diğer objemiz daha var. Mükemmel.
Belki biraz erken davranabilseydik bu aptal ilaçları kullanmak zorunda kalmazdım.
Yaşlılığından birazcık şikayetçi arkadaş. Burada gördüğünüz gibi sürekli odalar tekrarlanıyor. Eğer o objeyi almazsa herhangi bir çıkış yolu yok buradan. Evet, obje de çok mükemmel gizli bir yerde. Kesinlikle <laughs> bulamazsınız.
Her şey bu yeni nesil ilaçlar yüzünden başıma geldi.
Evet, gene yeni nesile laf ediyor. İşin kötü kısmı ise arkadaşımız makineyi pek düzgün tasarlayamamış. O yüzden sürekli aynı şeyleri yaşıyor. Ne zaman geri dönmek istese tekrar başa gidiyor.
Oo. Tebrikler. Son çok güzel bir alan, çok hoşuma gitti. Tebrikler Zurna Devciler. Bu isimle devam mı bu arada bundan sonrakilere? Lütfen devam. Bozmayın. İmzanız olsun Zurna.
Ismarlarsan geliriz.
Zurna mı ısmarlayacağım size?
Evet.
Ismarlarım, söz. 3 tane. Söz. En güzelinden. Soslu moslu. Canınız çekse kusura bakmayın. Evet, buna gerek kalmadı. Böylelikle bütün takımlar çıkmış oldu. Ve ilk yaptığımız fiziksel Game Jam'in birinci Mağara Jam İEF'nin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım